Mayıs seçimlerinde Millet İttifakı'nın C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday göstermesi sonrası zehir zemberek sözlerle İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu katıldığı bir programda yeni parti kurma sinyalini verdi. İstişare sürecini başlattığını söyleyen Ağıralioğlu, "Daha iyisini yapabilmeyi istişareye açtım. Yerel seçimin ardından istişaresini ettiği işi başlattım. İşin sonu memleketi yönetiyoruz iradesiyle buluştuğu gün o programın bir iradesi vardır ve milletin huzuruna çıkacak. Milletin kalbine kurmak zordur partiyi. Tayyip Bey'i çok iyi izliyorum. Neyin nasıl yapıldığına, yapılmadığına" dedi. AK Parti'nin oyunun yüzde otuzun altına indiğini iddia eden ve iktidarın tek amacının muhalefeti dağıtmak olduğunu belirten C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın sözlerini de eleştiren Ağıralioğlu, "Olağanüstü bir tespit. Bu siyasi zeka demek ki yenilgide, yenildikçe zekası açılıyor" ifadelerini kullandı.